Arkadaşlar bugün bu hesapta çok nadir bir eşya eksik. O da biliyorsunuz ki oyuna geldi. Sağ tarafa bakar mısınız?
Geldi.
Hepsi sendeki, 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 sendeki. Eksik olan tek şey Distopya'nın seti ve maskesi. üç tane geçli, bir tane geçsiz değil mi?
Üç tane tek.
Onlu vur. Bak bu senin için ha, benim için değil. Ben kendim için açarsam çıkaracaktım.
Gibi değil kirli tarzda.
Ananı
Sıkı dur, sıkı dur, kırpma gözlerini.
Paylaş diye ya. Hı.
dokuz yüz on yedinci destansı. İbo abi tek attık.
Hı.
Hadi oğlum lan. Bismillah.
Bunlar niye bakmıyor?
İşte bu. İşte bu.
Bu kadar işte ya. Bu kadar ya.
Bu kadar ya. Oh be.
Bu kadar. Teşekkür ederim P U B G. Yormayın bize ya.
Ortak. Bak bu eller ortak. Bu eller ortak.
Benim şansıma şey tek tek kullanalım.
İbo abi benim şansım ha. Benim <laughs> yanlışlıkla aldım.
Benim şansım. Hadi bakalım.
Haydi biz çık, uğraştırma. İşte bu.
Vallahi vallahi vallahi.
Oh! Ya İbo abi, İbo abi kafayı yiyeceğim. Ben çok şanslıyım. Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Ben Mehmet. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün ortağım İbo abi hesabımıza, hesabımız, hesap yani benim hesabım ve İbo abinin hesabı ortak hesabımıza seksen iki bin U C yüklemiş. altı yüz kırk iki, seksen iki bin e, o ortağız ama sen yükledin.
Ben yükledim. Ben yüklemedim. Ben yükledim.
Ya bir dahakine ben de beş bin U C atarım İbo abi, ne olacak?
E, o zaman o zaman o zaman ben on sekiz milyara verdim.
He.
dokuz milyara bir at bana o zaman bana.
Onu abi
Tamam da biz ortak değil miyiz?
abi ortak.
E tamam, ortak her şeye ortak yani.
Ya İbo abi şimdi sen seksen iki bin yükledin.
Ben He.
Ben de ilerleyen zamanlarda beş bin U C yüklerim. Tamam oldu bitti orada.
Ya beş bin değil de ben on sekiz milyar verdim. Yarısı verdim. on dokuz ver.
Tamam onu, onu videodan sonra helalleşir gibi abi, tamam. Şimdi videoda bizi bozma.
Ya gene beni kandırıyorsan ya neyse.
<laughs> Arkadaşlar cebimden bir kuruş çıkmadan <laughs> bin destansılı hesaba kondum. <laughs> İbo abicim kesene bereket ortak. Yani şimdi.
Ya, ya hepsi senin yüzünden ya. Adam bilmiyorum nereye gitmiş, işi var diye. Kaç gün oldu Türkiye'ye geldi, çıkartamıyoruz. Senin yüzünden bekliyorum.
Ben senin U C yüklemeni bekliyorum. Billah külliyen yalan. Tövbe tövbe tövbe. Sivri dilli şeytan. İbo abi yapma. Arkadaşlar bugün bu hesapta çok nadir eksikliklerden biri olan, yani çok nadir bir eşya eksik. O da biliyorsunuz ki oyuna geldi. Yani geleli de kaç gün oldu İbo abi? Bir yedi gün falan mı oldu?
Yani zaten ilk defa P U B G bana bir şey getiriyor.
yedi gün falan. Harbiden oyuna geliyor. Zaten İbo abi de var. Oyuna geliyor, İbo abi de var. İlk defa İbo abi de olmayan bir set oyuna geldi.
Vallahi ilk defa.
İbo abi de acımadı, gömdü. seksen iki bin U C ile bugün zaten anasını avradını şuraya baksanız görürsünüz arkadaşlar. Sağ tarafa bakar mısınız?
Yani
Hepsi Sendeki, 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 sendeki eksik olan tek şey Distopya'nın seti ve maskesi. Zaten çoğu da banlanmış. Bence bunu çok kolay bir şekilde çıkarırız İbo abi, ne diyorsun?
Ya seksen bin, yüz bin çıkartacağız yani sonunda. Hadi bakalım. Yok mu ilk, yok mu ilk defadan atmak öyle distopya?
Hazırsan başlıyorum. Va İlk defadan atmasın, ben oyundan çıkayım ya şu an.
Bak benim bir teknikim var.
He.
üç tane tekli geçli, bir tane onluk geçsiz.
Tamam. Tamam İbo abi o zaman bir, ama bir like iste ki İbo abi, bunlar like atmıyor bana.
Ya like'e boş ver. Sen şimdi şey asker sanduka in önce basmadan.
Ya. Tamam. Askeri sanduka indim.
Oraya, oraya bir tane geçli, geçli yap.
Tamam geçli.
Tamam zaten geçli yani.
Tamam. O tamam.
Tamam oraya dön.
üç tane geçli, bir tane geçsiz değil mi?
üç tane tek. üç tane geçli. Tamam geçsizi kaldır. on vur.
Onlu vur. Bak bu senin için ha, benim için değil. Ben kendim için açarsam çıkaracaktım.
Tamam tamam.
Gibi değil kirli tarzlar.
Ananı
Sıkı dur, sıkı dur, kırpma gözlerini.
Paylaş diye ya.
Ya bu ne ya, bu ne? dokuz yüz on yedinci destansı.
Hı.
İbo abi tek attık.
Hı. İyi, tek attık. Ne bekliyorsun yani? Pa
Arkadaşlar video buraya kadar da Allah'a emanet.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Bir de yok mu o üstünde bir maske atmak?
Var var var. Bu de bunun üstüne maske, maske çıkacak. Bekle. Şunu pay paylaş.
A a aynı onlukun. Yok artık ya. Ya yok artık ya.
Ya boş ver İbo abi, paylaş gitsin.
Ya.
İp Allah.
Daha daha çok o var. Vallahi şey verdi dedim ya.
İbo abi ben de çıktı sandım ya. Ananı avradını. Şimdi arkadaşlar hesapta tek eksik olan, yani çok nadir eksik olan bir tane destansıyı çıkardık. Distopya seti artık İbo abi.
Hı.
Hayırlı uğurlu olsun ortak.
Artık ha, bana gelmeyin abi, distopya var mı sende yok mu sende de?
Ee, artık gelmeyin.
Gelmeyin.
Artık gelmeyin. Adamda distopya da var moruk. Bir de bunun maskesi.
Bir maskası da çıkarttık.
Bunu açalım abi, maskeyi zaten alırız hemen ya inşallah.
Hadi inşallah zorlamaz bize.
Aynen öyle. Bismillahirrahmanirrahim. Go. Zorlama bu oğlum. Hızlı hızlı. Geçli basıyorum.
Benim teknik bir benim teknik bir kullanır mısın?
Tekrar kullanayım.
Üç defa
Tamam. bir iki üç.
gece kaldır onu vur.
Bir tane de tamam. Güzel taktikmiş. Kullanın. Kullanın. Vallahi kullanın. Kullanmayın. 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 Boş ver.
<laughs>
Boş ver. Okey, Distopya'yı da aldık. Sadece maskemiz kaldı. Bunu da seri bir şekilde alırsak arkadaşlar ondan sonra diğer destansılara geçeceğiz. Ya bir maske için çok çok harcamak istemiyorum abi ya.
İnşallah.
Gerçekten. Hızlı hızlı çıkarsa inşallah seri bir şekilde.
Ya olmaz mı ya?
Hadi oğlum lan. Bismillah.
Bunlar niye bakmıyor?
İşte bu. İşte bu.
Bu kadar işte ya. Bu kadar ya.
Bu kadar ya. Oh be.
Bu kadar. Teşekkür ederim P U B G. Yormayın bize ya.
Ortak. Bak bu eller ortak. Bu eller ortak.
Yemin ederim İbo abi kendi hesabıma çıkarmış kadar diyeceğim. Zaten benim <laughs> hesabım sayılır. Abi hayırlı uğurlu olsun İbo abi.
İyi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ ol. Oradan bir de.
Anam anam anam.
Geç bakayım sekizi destansı da. Hiç
Sekizli destansı mı yoksa uğurlu P U B G mi?
yok yok sekizi destansı bir açık önce.
Bir şey diyeceğim abi, seksen iki bin U C'ydi.
Hı.
seksen iki bin, üç bin U C harcadık sadece.
üç üç K üç K çıkarlayı gayet iyi.
üç bin U C'ye distopyayı set halinde aldık. İbo abi vay anasını avradını ya. İnşallah bunu da şanslı bir şekilde alırsak İbo abi Allah'ın izniyle. Hızlı hızlı.
Hadi benim teknik bir kullan bakayım.
Senin teknik mi yine? Tamam. Bir tane.
Yok geç, geçsiz o.
Tamam. Bir dakika ama geç nerede? Solda. Geçiyor mu İbo abi?
Hı, tamam.
Bir.
Tamam.
Tamam. İki.
iki. Niye on iki o diyor?
Bilmiyorum ki. Üç. Değil mi? Üçten sonra K onlu vuruyoruz.
He. Oğlum.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Hadi ver bir destansı.
Aha, flash verdi. Flash'ı çevirir. Bence daha önce çıkmıştır. Çevirir.
Ne oldu ya?
Ne oluyor?
Durdu.
Bunun sistemi ne? Bunun sistemini de çözmek lazım abi açmadan.
Vallahi bilmiyorum ki.
Biz bir dakika, ben şunu bir inceleyeyim geleyim. on beşe çevrildi. Ben şu bir İbo abiyle şurayı bir inceleyip gelek. Bir dakika. Geldik arkadaşlar. Benim şansıma. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Go, vurdum bir tane. Çıkmadı. İbo abi şansına nasıl?
Benimki ça- ya dur.
Heh.
Benimki geçsiz olsun.
Geçsiz olsun. Vurdum. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi lan. Yani küfür ederim. Distopyayı o kadar kolay almışken bunu bu kadar zor alırsak küfür ederim.
Hadi verdim.
Ama daha çok U C'miz var.
Kesinlikle.
İbo abi daha çok U C'miz var ortak. Rahat ol ya.
<laughs>
Sıkıntı yok ya. Şuradan bir tane çevireyim mi? Aa, yanlışlıkla çevirdim. otuz sekize çevrildi. Güzel.
Güzel, güzel, güzel. Orada biriktiriyoruz.
Şimdi arkadaşlar bizim burada dört destansı eksiğimiz var. üç yüz, üç yüz, üç yüz.
beş.
Dok- nasıl beş? bir. Ha, şu da varmış.
Hmm.
Bize toplamda kaç tane şey lazım lan? Bayağı lazım ay bu abi.
dokuz yüz, dokuz yüz, yüz, bin dokuz yüz lazım bize.
Olur.
Yani
Alırız. Alırız. Sen rahat ol. Bana güven İbo abi. Sıkıntı yok. Bu seti bugün tamamen alacağız.
tamam.
Animasyonu geç bir şekilde. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Şımarma. Yavaştan vermeye başla. Ağzına sıçacağım ha.
Hadi üstüne ekle.
Ay dedim bir tane daha.
Ekle üstüne. Benim şansıma.
Bu, bu da benim şansıma.
Senin şansına.
Ananı.
O da benim şansıma.
Bu da İbo abinin şansına. Ananı bacına. Bu da benim şansıma.
O da senin şansına.
Ananı vururum ha. Aa, on beşe çevrildi.
O da benim şansıma.
Bu da İbo abinin şansına.
Lan oğlum.
İbo abi.
Senin şansına.
Çıkmıyor. Benim şansıma.
Benim şansıma.
İbo abinin şansına. İbo abi.
Senin şansına.
Benim şansıma. Ananı yetmiş.
Benim şansıma.
<laughs> İbo abinin şansına. İbo abi bir dakika dur, bir gaza geldim.
Yok.
Bir dur.
Hı.
Bir şey diyeceğim. yetmiş iki bin U C'ye kadar burada animasyonsuz geçelim.
Hı.
yetmiş iki bin U C, yetmiş bin U C'ye kadar çıkmazsa küfür edelim, oyundan çıkalım.
Bence bence e, iki, iki bin orada sandıkta var ya.
He, iki bin orada mı harcayak?
Sandıkta bir harcarız. Hı, bir bakarız buraya. Hı.
üç yüz on beş U C zaten. Ben bunu kolay çıkarırım ki İbo abi.
Hı. Hadi bakalım.
Bu ne abi? Hemen çıktı bile, izle.
Tamam, hadi bakayım.
İzle abi, izle.
Boş ver abi, boş ver. Bu.
Erkek. Geç.
<laughs> Geçti mi açıyorum senin için?
Benim şansım evet geçti.
Vurdum. Gelmedi. Vurdum kendim için. Oh!
Ya.
Ne oluyor?
Oo, güzel.
Güzel.
Havalar verdi.
Tamam güzel.
Benim şansıma.
İbo abinin şansına gelmedi. yetmiş bir bin.
Benim şansıma.
Benim şansıma Allah belanı vermesin çıktı sandım.
Allah destansı verdi dedik ya. Benim şansıma şey tek tek kullanalım.
İbo abi benim şansıma. Benim <laughs> yanlışlıkla aldım.
Benim şansıma. Benim şansıma kardeş.
<laughs> Yemin ederim oğlum ne oluyor?
Benim şansıma. Benim şansıma teşekkür ederim bir kafa.
Abi ne senin şansına, ben yanlışlıkla benim şansımı açtım çıktı ya. Kom
Ya benim iki defa niye bir üst üstünden?
Hemen üstüne konuyorsun.
Niye de iki defa üst üstüne açıyor?
Doğru dedin, doğru dedin. <laughs>
Evet, bir gün hepsi benim şansıma çıkıyor ha bak.
Abi bir kafalık kaldı buradan da. Bir tane daha açalım sonra buna geri döneriz bence.
Evet. Evet. Ha- hadi bakalım.
Haydi biz çık, uğraştırma. Aa, işte bu.
Vallahi vallahi lan.
Oh! Ya İbo abi, İbo abi kafayı yiyeceğim, ben çok şanslıyım.
Vallahi. Yo benim hesap şansım ne alaka?
Abi, abi İbo abi ya.
Ne alaka ya? Benim hesap ya.
İki, iki heveslendi gibi abi ya.
Allah Allah. Tamam bir üstünde bir iki tane bas da şu yeşilli yeşilli meşilli bir şey vardı ya.
Hangisi bu mu?
Bu çıkarttık mı çıkartmadık? Çıkartmadık değil mi?
Abi biz bak biz bunu çıkarttık.
Bu?
Bunu çıkarttık.
Şu
Bunu çıkarttık. Bunu çıkarttık.
şu da çık.
Bunları çıkarttık. Bizim çıkarmadığımız bu, bu, bir de bunlar var.
Evet. Bu. O zaman oraya bir dönek de geri oraya kalırsa buraya dönelim.
Ben evet, evet bence de abi, bence de.
Buraya zaten kalacağım ben ama destansı daha önemli.
Abi şansımızı atalım diye geldik. Daha şanslı çıktık. Ben anlamadım ki.
Vallahi ya. Aynen aynen.
Şunu da açtım. on beşe çevrildi. Olsun, olsun. İba bence buradan da senin şansına benim şansıma hızlı hızlı gidek.
Olsun bu ara bekliyor.
Bu yetmiş bin uca bitmeyecek yoksa ortak.
Hadi. Ya bir maşallah diye maşallah diye.
Anın. Oo. İba abi bir şey değil mi?
Senin şansın. Hadi benim şansıma.
Senin var ya kazandığın para helal paraymış. Vallahi hepsine tek attık ha.
Te- Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Haydi bismillah. Ama şuradan da birazcık şansımızın dönmesi lazım dedim.
Tamam. O zaman benim tek tek gibi kullanayım.
Tamam. Ücretsiz.
Üç defa. Ücret- Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. <laughs> iki, üç. Tamam. Bir tane de animasyonu geçti değil mi bu abi?
Tamam. Evet.
Tamam okey. Hadi bismillah.
Hadi verdi.
Ama vermen lazım bak. Birini üç yüz altı yüz neyse.
Ee, o da şey dedi ya. Benim bir arkadaşım var. Onu gençliği hiç açma dedi. Hiç vermiyor. Gençliği şey yap diyor.
Harbi mi?
Vallahi öyle daha yeni aklıma geldi.
Tamam o zaman öyle yapak İbo abi de. Sanki bu çark bir tık sıkıntılı gibi hissettim ben.
Hı.
Ne diyorsun İbo abi?
Yani çok da bizim hızlı bir şekilde çıktığımız için herhalde.
Evet bayağı. Şuradan bir kere destansı garantili bir şey versin ya. Bir şansımıza ya.
Hmm. Yani bir destansı bir, bir set verirse rahatlarız.
Çok rahatlarız çünkü altı yüz parçacık direkt garanti cebimize kalır. Çok güzel olur öyle ya.
Yani.
Hadi oğlum. Bak.
Hadi bir destansı da ver yani.
Allah belanı verecek ha şimdi ha.
otuz hoca ya. otuz hoca ben size vereyim ya.
Oyun diyor ki ben sana üç bin U C'ye distopya verdim. Ben sana beş bin U C'ye iki tane destansı verdim. Bunu niye vereyim lan diyor İbo abi.
Yani o da haklı.
O da haklı, o da haklı. Biz de diyoruz ki bu bizim hakkımız, söke söke alırız.
<laughs> Alamadı gibi.
Ya yok ki ya. Vallahi yok. Bir destansı vermiyor.
Bu çok sıkıntılı ya.
Hmm.
Uy, otuz sekize çevrildi. on beşe de bu.
İyi, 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 iyi.
Güzel. Ya destansı çıkmasa bile şu parçacıklardan bol bol atarsa arkadaşlar biz direkt parçacıklarla da alırız değil mi İbo abi? Umurumuzda değil.
Aynen, aynen, aynen.
Mesela şuradan hemen bir otuz parçacık alayım. Çok teşekkür ederim. Çok.
otuz sekiz attı verdim. <laughs>
<laughs> İbo abinin taktiğini bir daha deneyeceğim. Çünkü distopyada çok işe yaradı. Burada da yarayacağını düşünüyorum.
Evet.
Bir tane daha vurdum. Tamam.
Onluk.
Haydi bismillah. Haydi oğlum.
Verdi. Hadi oğlum verdim.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aha. O ne?
Aa, güzel o. Herhalde güzel.
Bu güzel mi? Tamam.
Herhalde güzel bir şey bu.
Uy! Çevrilir, çevrilir.
Tamam, güzel.
Güzel çevrilir. Tamam, o ne şimdi? elliye çevrildi.
Oo, güzel, güzel.
Cillop.
Vallahi taktik güzel.
Bir de ben kendi taktiğimi yapayım mı abi?
Hadi yap bakayım.
Tamam, yapacağım. Bir de ben kendi taktiğimi. iki, üç, tamam mı? dört.
dört yapacak.
dört yapacağım. Ondan sonra geçli bir şekilde bunu vuracağım. Uy. Güzel, güzel.
Bu da güzel.
Ya biz her şeyden umudumuzu kestik, tamamen parçacığa odaklandık. Anasını satayım, böyle bir şey var mı ya?
İyi, iyi yani. <laughs> P U B G Mobile'lar.
Hı? Ne yapıyoruz İbo abi şimdi? Allah, hadi bismillah, hadi bismillah. Abi hiç destansı vermiyor İbo abi.
Vallahi vermiyor. Ya zaten biz onu kestik ya.
Ve ben geçmedim.
Parçalarla karışın.
Ben şu an kendimi çok şanslı hissediyorum. Ben çıkarmam lazım.
on K gitti herhalde burada.
on K gitmiştir.
Gitti sanırım.
Gitmiştir abi. Biz buraya kaç K'yla... Aha güzel. otuz sekiz elliye doğru çevriliyor İbo abi.
yetmişte girdik buraya. Oo, güzel güzel.
Oh, öptüm seni. Çok güzel. Tam bunun bunun olayı şeymiş İbo abi.
Hadi bir destansı ver oğlum ya.
Aynı senin dediğin gibi animasyonlu açacağım bunu.
Hı hı.
Animasyonsuz vermiyor bu.
Burada bir destansı şimdi verse işimiz gayet iyi.
Çok çok rahatlaşırız ve bize daha otuz kırk bin U C'de kalır.
Parçada da iyi veriyor ha.
Bu sefer de gider nihai seti alırız İbo abi.
Naiseti de almamız lazım. Evet. Oradan destansı da var.
Evet işte. Buradan bir tane destansı çıkarsak çok rahatlayacağız. Çıkardım İbo abi ya, hissettim şu an.
Hı.
Abi oy.
Çıkarttın lan bunu ya.
Oy. İki, iki tane destansı çıktı tekte.
İki de iki. Vallahi ya. Ha? elli dörtte verdi.
Oy.
Vallahi gayet. Ben de şeylere parçalara bir bakayım.
Lan abi ya.
Binde değil bin iki yüze atladı ya.
Abi ben iki tane destansı çıkardım sandım.
Güzel güzel.
Yani bizde bizde olmayan destansıyı çıkardım sandım ya.
<laughs> O kadarlık yapalım. Kısmet ya Ebru.
Olur olur olur, sıkıntı yok abi. Tamam, bin iki yüz oldu. İbo bizim güzel bir mantık yapmamız lazım.
Ama buraya hiçbir mantık yapamazsın. Parayı biriktirene kadar hiçbir mantık yapamazsın.
Değil mi? Belki çıkar. Anasını avradı. Harcarsın şimdi, çıkar.
Ya çıkar.
Güzel güzel.
Güzel.
Vurdum bir tane daha İbo abi. Aha destansı geldi. Bu destansı değil mi?
Nerede? Yok.
Bu ne?
Herhalde.
İbo abi destansı ilerleme işte.
Yok. Vallahi
Bu ananı satayım. Bismillah bismillah bismillah.
yüzde yirmi ama. Yüzde yirmi yani.
yüzde yirmi yüzde yirmidir. otuz sekizde de bu çevrildi. Onlu vuruyorum İbo abi. Ve ben bunu animasyonsuz vuracağım.
Ceset. Sessiz yap.
Aynen.
Aha, o, o daha mı
Bismillahirrahmanirrahim. Çok heyecanlı. Vallahi çok heyecanlı.
daha tatlı geliyor.
Güzel. Flash verdi. Güzel.
on beş. Orada çevirir. Hadi destan.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Verdi lan destansı.
Ya vermedi.
Vermedik ki.
Bir tane parçacık verdi. Kurban olduğum bir artık kendine gel. Kaç U C yiyeceksin lan? Çok yedin ha.
on yedik. on yedik.
Oğlum bir tane versene canım çarkçım. Kurban oldum. Nasıl?
Böyle biraz devam edelim.
Aynen abi, birazcık böyle birazcık dinlendirelim bir çark kendine bir gelsin, ağzına tüküreceğim ya. Şey de vermemeye başladı. Paraşüt paraşüt verse elliye otuz sekize çeviriyor. Onu da yapmamaya başladı. Aha verdi lan, tamam tamam bir şey yok. <laughs>
Oradan e, şeye git. Bir nihai seti orada bir iki tane bir basak ne? Ne diyeyim?
İbo abi bu değil sana distopya yakıştı ha. Oyuna yeni yeni yani eskideki şeyler yeniden geldiği için artık senin eksik hiçbir şeyin kalmayacak İbo abi.
Yani ya zaten eksiğim az ki benim. Ha bak ne kadar kaç defa şey getirdi?
Eksi...
Nadirlik getirdi oyun.
Valla getirdi getirdi.
Bir sürü ha da ilk defa bir eksikim geldi.
İlk defa sana geldi harbiden ha. Acaba niye P U B G sizi mi biliyor abi? Sizi görüyor da ben bu eş eşyaları tekrardan göndereyim de İbo alsın mı diyor. <laughs>
Yok ya canım bak şimdi öyle bir şey söyleyeyim Mehmetciğim.
He.
P U B G ne yapmaya çalışıyor?
He.
Ee, hesapları öldürmeye çalışıyor. Alıp satan hesapları alıp satan hesapları öldürmeye çalışıyor.
Değerlerine. He. Çok mantıklı la.
P U B G'de hesapları alıp satmak yasaktır.
Evet.
Yok ki öyle bir şey. O yüzden ölmeye çalıştırıyor. Herkes de bu setlerde olsun. Şimdi hesap yüksek fiyatları var.
Anladım.
Tamam benim şeylerim var. Eksik şey, nadir şeylerim var. Nadir silahlarım var diye ki e, hesap fiyatı yükseliyor.
Çok mantıklı la İbo abi.
Ama P U B G işi bunları öldürmeye çalışıyor. Hatta iki günden sonra yükselebilir eski arabalar geri geliyor.
Neyler geliyor?
Eski arabalar var ya üç yıldızlı. Sende var şeyde.
Evet. Evet.
Onlar iki günden sonra geri geliyor oyuna.
Abi bu P U B G ne yapıyor anasını satayım, tüm nadir şeyleri geri getiriyor ya.
Hatta hatta bak sana bir fotoğraf atayım, tam şirketten bir fotoğraftır yani. Yüzde yüz kesinlikle gelecek.
At.
Bak abi bak.
At abi. Videoda göstereyim mi?
Bak abi bak.
Videoda göstereyim mi?
Gö- göster göster göster. O resmiden P U B G Mobile'den bir fotoğraf bu. İki günden sonra on birinci ayın birisinde geliyor.
Bir dakika. Hadi bu.
Hepsi üç tane vardı ya, üç tane de hepsi geri geliyor.
Bal kabağı. Oo yaşadık o zaman. Biz yaşadık. Önemli olan bizi anasını satayım.
<laughs>
<laughs> Tamam neyse. Cıvıtmadan İbo abi. Hadi bismillah dedim. Ben artık gerçekten şunları almayı kafaya taktım İbo abi. Çıkacaksa çıksın artık lan.
Zaten çıkartacağız ya, az kaldı.
Ya her türlü çıkartacağız da abi çıkmıyor destansı.
Ama bir dört bine dört bine dört bine çıkar ya. Ben sana söyleyeyim.
dört bine. dört bine ben full hızlı hızlı basıyorum o zaman. Ne dedin?
Tamam.
Hadi bismillah. Hadi oğlum. Bokunu çıkartmadı artık çık lan. yirmi bin U C harcadık çıkmadı lan. yirmi bin U C. Oh! İbo abi çıktı.
Tamam.
Vallahi çıktı.
Vallahi tamam. Açma hiç şey yapmaya gerek yok.
Oo.
Tamam bir.
Efsane. Tamam.
Tamam. Tamamen kurtardık herhalde.
Bir saniye.
Şöyle fazla kurt.
Şunu da aldım. bin altı yüz.
Tamam.
Tamam okey. O zaman alıyorum hepsini İbo abi.
Tamam. Al hepsini. Hepsini al.
Bismillahirrahmanirrahim. Aldım bunu.
Kıydık.
Hayırlı uğurlu olsun İbo abi.
Teşekkür ederim.
Abi bunun hemen kafasını da aldım.
Sana da aynı.
Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Tamam. Teşekkür ederim. İki defa daha.
Abi bunu da aldım abi.
Hayırlı uğurlu olsun İbo abi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Kaç oldu?
Ha, iki yüz
dokuz yüz yirmi altı. Sonuncu. Tamamen seti, çarkı tamamen bitirdik arkadaşlar.
Evet.
dokuz yüz yirmi yedinci destansı öğe. İbo abiye bazen diyorlar yani.
Bir şey açıklamaya bak, bir şey açıklamaya çalışıyorum burada.
Heh.
Bak bu rakam yükselebilir. Bu e, gelen destansı değil.
Tamam.
Bak bu hesabın içindeki destansı. Çiftli olarak da sayılıyor bu. Yani şimdi R P sanduka gir mesela Mehmet. R P sanduka gir.
Tamam bir dakika. Evet.
Orada destansı var bak mesela.
Evet.
Bunlar destansı. Bunlara bas, çıkart, o numarayı şey yapar.
Ha, işler tekrar üstüne işler.
O numarayı gösterir.
Anladım. Ma Mantık şu.
Üstüne.
Mesela arkadaşlar bir tane destanstan üç dört tane var ya, örnek veriyorum. Hiç mesela şu destanstan iki tane var ya. O ekranda o iki tane iki tane sayılıyor yani.
Hı.
Anladınız mı? Mevzu. Yani normalde İbo abinin beş yüz destansı varsa, örnek veriyorum İbo abi, altı yüz destansı varsa bazı kıyafetler iki defa üç defa çıktığı için bazı destansılar o sayı da üstüne eklenmiş eklenmiş.
Am Hı.
Şu an dokuz yüz yirmi yedinci destansı da İbo abi. Onu açıkladık.
Evet.
Şuradaki yani şuradaki parçalamayı yapınca değil mi?
Teşekkür.
Bir dakika. Mesela şurada İbo abinin bir ton şeyi var. Nerede la İbo abi?
Destansı var. Dur yükleniyor.
Baksana oyun yüklenmiyor, anasını avradını. Mesela şurada İbo abinin anasını, İbo abi destansı, İbo abi destansılar nerede?
Hadi. <laughs>
<laughs> Mesela ben bu çara girip kışkırtma olarak burayı parçalasam arkadaşlar. Mesela şunlar altı tane şu destansıdan var. iki tane bundan var. Anladınız mı? Bunları bir silsem İbo abinin gerçek destansı sayısı çıkacak ortaya. Ama ne gerek var?
Evet yani iki milyon iki yüz seksen iki yüz altmış Teşekkür ederim.
İbo abi hayırlı uğurlu olsun. İbo abi hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Ananı satayım. Çok güzel.
Hiç giymeyeceğim. Hiç giymeyeceğim. Hiç içmeyeceğim.
<laughs>
Ha, bazıları insanlar var ya, bir şey alıyor direkt rafa koyuyor ya.
He.
Ya ben de de öyle. Alıyorum şeye koyuyorum.
İbo abi hayırlı uğurlu olsun. Vallahi hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Her şeyi aldık.
Teşekkür
Yani videoya seksen bin U C ile seksen iki bin U C ile başladık.
ederim.
otuz bin U C'ye distopyayı çıkarttık.
otuz iki bin öyle.
Yok abi tam seksen iki bin altı yüz U C vardı. otuz bin yüz U C'ye distopya setini iki destansı aldık. Buradaki gördüğünüz uğurlu P U B G'den iki destansı aldık ve Celestial Power'daki tüm destansıları, eksik destansıları aldık.
Hı.
Sadece otuz bin U C'ye. Bence çok şanslı bir açılım oldu. Çok güzel bir açılım oldu.
Çok çok çok. Şu iki buçuktaki o, e, diğer sanduku da açarız. Orada nihai seçiye
Biz kalan elli iki bin U C'yi de muhtemelen buradaki nihai seti açacağız. Onu da farklı bir videoda izlersiniz arkadaşlar. Bu video güzel yerinde efsane bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ee, bu arada bazılarınız diyor İbo abi olmasa senin içeriğin yok da. Biz İbo abiyle video çekerken eğleniyor. Size ne? Değil mi İbo abi?
Ya yok kardeş, izleme sen git. Ha.
He izleme sen izleme. Aman. Sen izle.
İzleme tamam.
Biz eğleniyoruz. Güzel eğlenceli videolar ortaya çıkarıyoruz. Bize göre. Eğlenen arkadaşlar da var.
Ya sanki
Allah'a şükür İbo abi de mesela U C yüklediğinde Mehmet gel video çekelim diyor. Allah razı olsun. Geliyoruz. İçeriğimiz videomuz oluyor.
ya kardeş sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Gerçekten bak ben senden daha daha iyi faydam gelir bana. Sen resmiden bana reklam yapıyorsun ya.
Ya abi Valla benim umurumda değil. Ben sevdiğim için sen yanımdasın.
Evet.
Video çekiyor, eğleniyor.
Tabii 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 bak.
Bu.
Ama şimdi bak bilmeyenler de var arkadaşlar. Şimdi Mehmet benden çekiyor ya. Bu bana faydalı oluyor. Bana reklam yapıyor.
Ya benim umurumda değil.
Evet.
Ben dediğim gibi İbo abiye reklam yapıyormuşum. İbo abiyi tanıtmışım. İbo abiye şunu yapmışım. Umurumda değil. İbo abi çok iyi bir insan. İbo abiyi çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
Videolarda da İbo abi bana yardımcı oluyor. Ben İbo abiye yardımcı oluyorum. Videoyu çekerken benim en çok güldüğüm, video çekerken en çok güldüğüm insan İbo abidir anasını satayım yani. O yüzden ben İbo abiyle video çekmeyi seviyorum. Eğer ki izlemek istemiyorsanız İbo abiyle olan videoları izlemeyin. Bu kadar basit. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Hepiniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Biz birazdan bu video bitsin. Diğer videoya gireceğiz. elli iki bin U C'yi de orta gömeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. İbo abi görüşürük.
Görüşürüz abi. Ben buradayım.
Görüşürük.